Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben de hoş buldum. Bugün sizlere hayvan dostlarımızdan yine ilginç bir dostumuzu tanıtmaya çalışacağım. Pika. Diğer ismi de ıslıklı tavşan. Ee, dış kuyrukları olmayan, ön ve arka uzuvları kısa ve kulakları yuvarlak olan bu küçük hayvanların e, ıslıklı olarak adlandırılmaları yuvalarına girerken alarm sinyali olarak kullandıkları tiz sesler nedeniyledir. Pikalar Allah'ın sonsuz çeşitlilikte yarattığı canlı örneklerinden biridir. Pikanın vücudu küçük ve kısadır. Büyük, yuvarlak kulakları vardır. Ortalama pika on beş veya yirmi santim uzunluğundadır. Ortalama ağırlıkları yüz ila üç yüz gram aralığındadır. Siyah veya kahverengi tonlarında olabilen pika, kış aylarında üşümemesi için kalın kürklüdür. Kürklerinin koyu rengi doğal çevrelerinde bulunan kayalarla uyum sağlamalarına yardımcı olur. Havalar ısındığında kürkü incelir. Böylece güneşte fazla ısınmazlar. Dünyada bir pika bulabileceğiniz sadece belirli yerler vardır. Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'da birkaç yerde bulunurlar. Dağlarda ve düz çayırlarda ve kayalık bölgelerde yaşamayı çok severler. Pika otçul bir hayvandır. Bu nedenle beslenmeleri bitkilerden oluşur. Gündüzleri böğürtlen ve tohumların yanı sıra deve dikeni, çimen ve yabani otlarda beslenirler. Pikaların üreme dönemi ilkbaharın en erken döneminde gerçekleşir. Gebelik süreleri yaklaşık bir aydır. Bununla birlikte genellikle iki ila altı yavru e, doğururlar. Pikalar bir aylık olana kadar anneleriyle yaşar. üç aylık olunca da artık yetişkinliğe erişmiş olur. Bir yaşında geldiğinde de üremek için yeterince büyümüştür. E, pika kemirgenlerin e, pika gem, e, kemirgenlerin ortalama ömrü e, altı yıldır. Pikalar e, kısa uzuvları, çok yuvarlak bir gövdesi, eşit bir kürkü ve e, dışarıda bir kuyruğu olmamasıyla yakın akrabaları tavşana benzerler, tavşana benzerler ancak kısa, yuvarlak kulakları da bulunmaktadır. Pika veya ıslıklı tavşanlar e, ilk bakışta e, Gine domuzlarına çok benzerler. Bu hayvanlar dağlık bölgelerde ve düz arazide büyük topluluklar halinde yaşar, yaşarlar. E, oyuncak ayı suratlı bu tüylü dostlarımız Çin'in kuzeybatısında yüksek kayalık dağlarda e, defalarca görülmüştür. Pikalar yuvalarını inşa ettiklerinde toprağın kalitesini de iyileştiriyorlar. Dışkıları organik madde sağlar ve sonuç olarak da bölgede bitki büyümesini destekler. Pikaların doğal ortamları yüzde yetmiş oranında e, küçüldüğü için e, pikalar artık yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu iklim değişikliğinden ve ayrıca e, bu e, tüylü hayvanın yaşadığı dağlarda artan nüfusun e, onları e, zorla yerinden e, etmesinden de kay- kaynaklanıyor. Evet, benim de bugün bu hayvan dostumuz için söylediklerim, söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla tanışana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.